Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Hafta ortasındayız ve e, özellikle Amerika'dan gelen e, tüketici güveni verisiyle beraber bir hareketlenme yaşamış olduk dün. Buna istinaden bir açıklama yapıyor olacağız ve aynı zamanda tabii ki ülkemizdeki e, Türk lirasının görüntüsüne ilişkin fiyatlamalardan bahsediyor olacağız. Şimdi e, bildiğiniz üzere Conference Board tarafından e, yapılan açıklama ile beraber tüketici güveninde önemli bir artış var ve e, bu artışın e, ardından önemli ölçüde ons altın tarafında geri çekilmelerle karşılaşmış olduk. Bildiğiniz üzere ons altının yükselişinde e, yaptığımız açıklamalar şu yöndeydi. Şurada görmüş olduğunuz e, alıcılı ataklarda enflasyonun yüksek seyretmeye devam edeceğinin e, Amerika'da açıklanmasıyla beraber ons altın alıcılı ataklar gösteriyordu. Şimdi tüketici e, eğer güven ortamını sağladıysa, yani güveni artış gösteriyorsa ve fiyat e, görüntüsünden memnun ise bu e, önümüzdeki dönemlerde fiyat düşüş gösterirken çok daha ciddi bir e, güven artışı sağlanacağının göstergesi. Ve aynı zamanda fiyatlar zaten hali hazırda yüksekken böyle bir görüntünün oluşması bize aynı zamanda şunu da gösteriyor. E, rahatsız olunan bir görüntü yok. Demek ki gelirler ile gider e, kaynağı e, birbirine uyumlu şekilde ilerliyor. Doğal olarak e, bu görüntünün içerisinde doların değer kazandığı, ons altında geri çekilmelerin gözlemlendiği bir e, seans geçirmiş olduk. Ons altında e, geri çekilmelerle beraber seksen dokuz günlük hareketli ortalamanın hemen altına kadar sarkma gösterdik. E, ve eğer gün içerisinde e, hafta kapanışı öncesinde yapacağımız geri çekilmeler e, derinleşir ise, yani bin yedi yüz yetmiş yediye doğru derinleşir ise bu çok önemli bir e, ons altın baskısına sebebiyet verebilir. Bakın e, gün içerisi görüntüsüne baktığımızda dört saatlik periyotlara aldığımızda şurada da görmüş olacağınız gibi bin yedi yüz yetmiş yedi seksen dokuz günlük hareket, seksen dokuz periyotluk hareketli ortalamaya denk gelmiş durumda şu anda. Zaten biliyorsunuz bizim sıklıkla takip ettiğimiz e, seviyelerden bir tanesi bu. Eğer e, bu noktaya doğru bir derinleşme görür isek ve e, benzer bir şekilde varlık alım hızının azaltılmasına yönelik açıklama gelir ise, e, tarihin yakın olduğuna yönelik bir sinyal verilirse dahi çok çok önemli bir derinleşme ile karşılaşabiliriz. Biliyorsunuz sürekli halde detay veriyoruz bu konuyla alakalı. Bir önceki varlık alım hızı azaltılmaya başlandığında ons altının bin kırk dolara kadar düşüş gösterdiğini söyledik. Şimdi benzer bir görüntüyle karşılaşılır mıyız? Tabii ki karşılaşma olasılığımız söz konusu. E buna yönelik dikkatli olmak lazım. Yani tutup da tabii ki bin kırk e, dolara doğru şurada görmüş olduğunuz bu düşüşün e, yapıldığı hareketi e, bir benzer e, şekilde görmemiz çok çok zor. Ama yine de çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü e, mevcut şartlar altında böyle bir strateji izlenecekse e, çok ciddi bir düşüşün de yaşanacağına yönelik biz tedbirimizi alalım. Daha sonrasında tabii ki fiyatlamalar nasıl ilerlerse buna göre de yeni yeni pozisyonlar alabilelim. Şimdi Biliyorsunuz hem enflasyon yüksek seyrediyor ve yüksek seyretmeye de devam edecek. Hem de diğer taraftan Çin ile olan ilişkiler maalesef Amerika tarafında çok e, sarsıntılı geçiyor. Yani tam görüşmeye başladılar. Pozitif bir hava hakim oldu. Akabinde telekomünikasyon üzerinden bir e, şu anda tekrar gerilim yaşanıyor. E şimdi bu görüntüler maalesef ons altın tarafında artık fiyatlanmıyor. Ama e, ekonomik anlamda e, enflasyon, varlık alım hızı, faiz artışları gibi konular iki bin yirmi iki yılı içerisinde artık beklenti fiyatlamasını durdurup realize edilen fiyatlamalarla karşımıza çıkıyor olacak. O zaman Çin konusu biraz daha ön plana çıkarılacak ki eğer ilişkiler iyi giderse ons altın tarafındaki aşağı yönlü baskılanmayı da kuvvetlendirir bu görüntü. Ee, çıkışlara sebebiyet verir, Amerikan dolarına girişe sebebiyet verir. Çünkü hali hazırda zarar görmüş olan Çin ve Amerika bundan daha az yarayla kurtulabilme imkanını arttıracak. O zaman da ons altının daha fazla geri çekilmesini görüyor olacağız. Bu sebeple e, şu anda mevcut görüntümüzün teknik olarak da e, ekonomik olarak da mevcut görüntümüzün çok dikkatle analiz edilmesi gerekiyor. Kırılmanın yaşanabileceği bir noktadayız. Yukarı yönlü sert bir hareket yaşanabilir. Aşağı yönlü sert bir hareket yaşanabilir. Her iki yönde de e, çok çok önemli gelişmeler var. Bunların hangisinin ön plana çıkacağı çok önemli demiştik. Şu anda da gördüğünüz gibi tüketici güveninin artışıyla enflasyon fiyatlamasını geri plana atmış durumda piyasa. Bu da aşağı yönlü seyri e, tetiklemiş oluyor. Şimdi mümkün olduğunca ons altın geri çekilme gösterirken bin yedi yüz yetmiş yediye bin yedi yüz altmış üçe doğru derinleşmeler gösterirken dikkatli olmak lazım. Çünkü bu derinleşmeler yaşandığı esnada özellikle eğer e, varlık alım hızıyla alakalı bir açıklama gelir ise o zaman bin yedi yüz on ikiye bin altı yüz seksen bire doğru derinleşmeleri de ön plana çıkarmış olacağız. Yani bu noktada bizim e, tedbirli bir şekilde yaklaşım sergilememiz lazım. Çünkü mevcut şartlar altında varlık alım hızının azaltılması ve aynı zamanda e, enflasyon endişelerinin azalması çok ciddi bir baskı demek oluyor. Şimdi diğer taraftan dolar T L tarafına geçecek olursak ülkemizde biliyorsunuz e, siyasi bazı gelişmeler sebebiyle ons, e, dolar kurundaki yükselişler sınırlı kaldı ve geri çekilmeler gösteriyoruz. Şimdi e, bildiğiniz üzere kar realizasyonunun gerçekleştiği bu evrede e, tedbirli olmamız gereken konu neydi? dokuz e, liranın üzerine çıkış gösterdikten sonra varlık alım hızının azaltılması, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enfla-, e, faizi düşürmesi ve aynı zamanda tabii ki Bununla, bunlarla beraber de e, siyasi bazı krizlerin yaşanması durumu vardı. Şimdi eldeki negatifliklerden bir tanesi azalınca doğal olarak aşağı yönlü bir seyir gözlemliyoruz. Piyasa çıkış gösteriyor, karını realize ediyor. Ancak diğer konular hala masadan kalkmadı. Yani baktığınız zaman dokuz otuz yediye doğru derinleşmeler yine tepki alımlarıyla karşılaşabilir. Dün dokuz kırk bire kadar sar-, sarkmalar gördük. dokuz elli iki, dokuz kırk beş, dokuz otuz yedi diye sizlere aktarmıştık. Şimdi dokuz kırk birden dönüş sağladık. Bugün bir deneme daha gerçekleştiriyoruz aşağı yönlü. Bunun dokuz otuz yediye doğru sarkma ihtimali var. Ve alım fırsatı olarak da piyasa değerlendirebilir. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. Şimdi e, dokuz otuz yediden alım fırsatı değerlendirilirse de yukarı yönlü fiyat hareketinde dokuz yetmiş sekizi dokuz doksanı hedefleyeceğimiz sert fiyat hareketliliklerinin de tekrar ön plana çıkacağını söyleyebiliriz. Diğer taraftan e, gram altın fiyatlarına baktığınızda özellikle e, İstanbul'da e, kapalı çarşıdan çıkışların gerçekleştiğini, daha e, fazla satıcının olduğunu e, biliyoruz. Yapılan açıklamalar bu yönde. Piyasa daha fazla realizasyon gerçekleştiriyor yani. Sonuç itibariyle burada Türkiye'den çıkışların gerçekleşiyor olması Türk lirası açısından baktığınızda çok çok önemli. Diğer taraftan gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine baktığınızda da T L tarafında satıcıların çok daha ön planda olduğunu görebiliyoruz. Bu sebeple dikkatli olmanızda fayda var. Yani e, evet, kapalı çarşıda çıkışlar gerçekleşiyor. Dünyanın en büyük e, yirmi dört fonundan bir tanesi. Bu e, görüntünün içerisinde baktığınızda e, çıkışların gerçekleşiyor olması gram altın tarafını etkileyecek. Gram altın tarafındaki geri çekilmelerde de açıkçası e, beş yüz yirmi yedi liraya doğru düşüş yaptığımızda şaşırtıcı olmayacak ve alım fırsatı olarak da piyasa değerlendirecek. Bakın, realize etmek ile topyekün bir çıkış gerçekleştirmek arasında büyük bir fark var. Şu anda realize edilen bir e, görüntü var. Doğal olarak da bu görüntünün dikkatle takip edilip alım fırsatına çevrilmesi lazım. Şimdi Euro dolar tarafına baktığımızda piyasanın artık Avrupa Merkez Bankası'na odaklanacağını söyleyebiliriz. Ve aslında çok dengeli bir fiyatlama gerçekleştiriyoruz. bir on altı otuz, bir on altı seksen beş kademelerine doğru yükseliş gerçekleştirdikten sonra hemen piyasa çıkışları yapıp tekrar dolar tarafına dönüyor. Ee, bununla beraber bir on beş seksen beşin altına ciddi bir sarkma görmüyoruz. Her iki tarafta da aslında ciddi bir çözülmenin olmadığını söyleyebiliriz. Bu sebeple e, piyasa e, Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek olan karara çok daha fazla odaklanıyor olacak. Dikkatli olmanızda fayda var. Eğer Euro tarafında bir bozulma yaşanmazsa, Avrupa Merkez Bankası beklentilerin çok dışında bir karar almazsa Amerikan doları lehine olan seyir devam ediyor olacak. Yani bu demek oluyor ki yukarı yönlü bir seyir görecek olursak satış fırsatı doğacak. Geri çekilmeler görmeye başladığımızda ise bir on beş elli beşin altına derinleşmeler görüyor olacağız. Sterlin dolar tarafında aynı durumdan bahsedemeyiz. Sıkışmış bir görüntü var ve bu sıkışmış görüntüde de tedbirli olmakta fayda var. Çünkü bildiğiniz üzere e, nasıl ki ons altın tarafındaki sıkışmadan bahsederken her iki yönde de fiyat hareketinin gerçekleşebileceğini söylüyorsak, İngiliz sterlininin Amerikan doları karşısındaki görüntüsünde de benzer bir sıkışma var. Gördüğünüz gibi on üç ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamalar birbirine yaklaşmış ve e, önemli de bir aslında yukarı yönlü seyir dün görmemize rağmen hızlı bir geri çekilme yaşadık. Doğal olarak bu görüntünün e, bizim tarafımızdaki değerlendirmesinde pozisyonlar Amerikan doları lehine iken ciddi bir şekilde çözülmenin yaşanabileceğinin de göstergesi olduğunu görebiliyoruz. Yani spekülatif pozisyonlar sterlin lehine olsa dahi Amerikan doları tarafında kalmayı piyasa tercih edebilir. Şimdi bir diğer e, konumuza geçiyoruz. Bitcoin tarafına. Bitcoin'deki fiyat hareketine baktığımızda e, dün önemli bir geri çekilme yaşadık ama Tesla tarafından bazı dedikodulara, açıklamalara göre Tesla tarafından tekrar Bitcoin'e e, dönülebilir. Ödemelerle alakalı Bitcoin'e dönülebilir. Şimdi altmış iki bin doların altına gördüğümüz bu geri çekilmelerde şu açıdan tedbirli olmak lazım. Tesla gibi şirketler, biliyorsunuz e, araç kiralama şirketi Hertz'le de bir e, anlaşması var e, Tesla'nın. E, burada yüz bin adetlik bir alım gerçekleşti. Bu gibi alımlar yüksek ihtimalle e, devam edecek. Bu alımlar devam ederken gelişmeler e, Bitcoin tarafında şu açıdan takip ediliyor olacak. Ödeme Bitcoin'le mi gerçekleşiyor? Ya da Bitcoin'le gerçekleştirilebilir mi bunların ödemeleri? Eğer bu gerçekleştirilebilir hale gelecekse Bitcoin'i çok sert bir yükseliş bekliyor olabilir. Ama böyle bir sonuca varmayacaksak tabii ki elli sekiz bin dolara doğru geri çekilmeler hedefleniyor olacak. Tedbirli olmanızda fayda var, dikkatli olmanızda fayda var. Bunu belirtelim. Mümkün olduğunca tabii ki piyasa fırsat olarak görecek geri çekilmeleri. Onu hatırlatmış olalım. Ethereum tarafına da hemen bir göz atalım. Mümkün olduğunca biliyorsunuz açıklamaya çalışıyoruz. Şimdi Ethereum tarafında Bitcoin'e kıyasla daha sınırlı bir geri çekilme gerçekleşti ve rekora çok daha yakın seyrediyoruz. Bunun zaten sebebini açıkladık. E T F başvurularının Ethereum tarafında yoğunlaşması bekleniyor. Bu sebeple de piyasa çıkış göstermek yerine Ethereum tarafında kalmayı ve yeni alım fırsatlarını değerlendirmeyi bekliyor. Yani sadece düşüşleri alım fırsatı olarak görmeyecek piyasa. E T F başvuruları hangi kurumlardan gelecek, hangi şirketlerden gelecek, bunları bunlara bakıp bunlara eğilim gösterip E, olayın ciddiyetine göre, yaşat- yaşatabileceği hacim yüksekliğine göre e, önemli bir e, alım fırsatı yaratabilir. Bu sebeple de e, piyasa bu yönde kalmayı tercih ediyor. Şimdi e, tabii ki ciddi bir yükseliş görmeye başladığımız takdirde alıcılı atakların e, dört bin beş yüz doları hızlı bir şekilde aşıp beş bin doları hedefleyeceğini ve uzun vadede zaten e, açıkçası yüz bin dolar mıknatısı olan Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum tarafında da altı bin dolar mıknatısının olduğunu söylememiz mümkün. E, bu sebeple dikkatli bir şekilde alımlarımızı değerlendirmemiz ve açıkçası koruyabiliyor olmamız gerekiyor. Onu hatırlatalım. Şimdi son olarak petrol tarafına bakıyoruz. E, petrol ve daha doğrusu endeksler son olarak. Şimdi özel sektörden bir e, stok artışı geldi. Bugün de stokların artması bekleniyor. E, dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız. Çünkü gün içi bir çözülmeyle karşılaşabiliriz. Bakın dört saatlik periyotlara da aldığımızda on üç periyotluk hareketli ortalamanın altındayız ve seksen dokuzluğa doğru derinleşme gösterme ihtimalimiz bulunuyor. Ancak bu e, görüntüye rağmen dün de benzer bir görüntü elde ettik. Bakın şurada. E, buna rağmen çok hızlı bir toparlanma gerçekleştirdik. Çünkü piyasada zaten e, talep yüksek seyrediyor. Yani piyasa her düşüşü alım fırsatı olarak değerlendiriyor. Kısıtlı yükseliş, kısıtlı düşüş yaşanıyor. Bu sebeple e, yeni bir gelişme olmadığı sürece bugünkü stok verileri bir miktar geri çekilmeye sebebiyet verebilir. Ardından tekrar toparlanma gerçekleş-, gerçekleşecektir. Nasdaq tarafına baktığınızda e, özellikle Google'dan, Alphabet'ten yani e, Twitter'dan gelen açıklamalar oldukça pozitif. Yine Microsoft'tan gelen açıklamalar oldukça pozitif. Ve dün bir aslında öncelikle atak gördük, daha sonra geri çekilmeyle karşılaştık. Piyasa çok hızlı realize etti ve aslında bilançoları e, kısa süreli fiyatlayacağını, fiyatlayacağının bir ön gösterimini yaptı. Bu açıdan e, endekslerde dikkatli olmanızda fayda var. E, özellikle pozitif bir gelişme yaşandığı takdirde, dün olduğu gibi açıklamalar pozitif ilerlediği takdirde yeni bir rekor elde edilebilir. Yeni rekorlar elde edilebilir. Onu belirtelim. Ancak e, piyasanın e, gördüğünüz gibi bu rekorlara çok e, hazır olmadığını da görüyoruz. Hızlı da bir geri çekilmeyle karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var diyoruz. Bütün konu başlıklarını e, anlatmaya çalıştık. Sizlere mümkün olduğunca e, varlıklar üzerinde yardımcı olmaya çalıştık. Detaylı bir açıklama e, yapmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur ve yarın Avrupa'yı daha detaylı bir şekilde konuşacağımız e, bir gün olacak. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. E, yarın da katılımlarınızı bekliyor olacağız, sorularınızı bekliyor olacağız. Özellikle Euro üzerinden gerçekleştirilen işlemler için daha fazla yardımcı olabiliriz. Herkese bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.